Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan tam sayılarda çıkarma işlemi ile ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Çıkarma işlemini nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Birinci sayıyı aynen yazıyoruz. Çıkarma işlemini toplamaya dönüştürüyoruz. İkincisini işaret değiştiriyoruz. İşaret değiştiriyoruz demek arkadaşlar. Artı ise eksi, eksi ise artı yapıyoruz. Bundan sonrası toplama işlemi. 20 borcum var, 10 param var. 20 borcumun 10'unu yatırırsam geriye ne kalır? 10 borç kalır. Doğru cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Yine burada arkadaşlar çıkarmaları toplamaya dönüştüreceğiz. Eksi 12'yi aynen yazıyorum. Çıkarmayı toplamaya dönüştürüyorum. Peşinden gelen sayıyı işaret değiştiriyorum. Daha sonra yine çıkarmayı toplamaya dönüştürüyorum. Peşinden gelen sayıyı işaret değiştiriyorum. Burada 12 borcum var. 15 borcum daha ne yapar arkadaşlar? 27 borç yapar. Bunun artı 5'ini düşersem geriye ne kalır? Eksi 22 kalır. Doğru cevabımız B şıkkı. Şimdi arkadaşlar çıkarma işlemini yapabilmeniz için toplamayı bilmeniz gerekiyor. Çünkü çıkarma işlemini biz neye dönüştürüyoruz? Toplama işlemine dönüştürüyoruz. Üçüncü sorumuz aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu en küçüktür demiş. Her birini tek tek yapalım arkadaşlar. Artı 25'i yazdım. Çıkarmayı neye dönüştürüyorum? Toplamaya dönüştürüyorum. İkincisini işaret değiştiriyorum. 25, 25 daha ne yapar arkadaşlar? Artı 50 yapar. A şıkkı 50'ymiş. B şıkkında eksi 25'i yazıyorum. Çıkarma işlemini toplamaya dönüştürüyorum. İşaret değiştiriyorum ikincisini. 25 borç, 25 borç daha eksi 50 yapar. Üçüncüsünde de yine birincisini aynen yazıyorum. Çıkarmayı toplamaya dönüştürüyorum. İkincisini işaret değiştiriyorum. Artı 25 eksi 25 neye dönüşür arkadaşlar? 0 olur. Sonuncusunda da 25 paradan 25 parayı çıkarırsak ne kalır? 0 kalır. İsterseniz burada <clears throat> işaret değiştirerek de yapabilirsiniz. Şimdi burada 0 var, 0 var, 50 var, 50 var. Eksi 50 en küçüktür. Negatif sayılar her zaman daima pozitif sayılardan ve sıfırdan küçüktür. Doğru cevabımız B şıkkı. Dördüncü sorumuz aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? Demek ki hepsi aynı, bir tanesi farklı. Eksi 2'yi yazıyorum arkadaşlar. Çıkarmayı toplamaya dönüştürüyorum. İkincisini işaret değiştiriyorum. 6 paramdan 2 borcum giderse ne kalır? 4 kalır. İkincisinde arkadaşlar artı 2'yi yazdım. Çıkarmayı toplamaya dönüştürüyorum. İkincisini işaret değiştiriyorum. 2 para 2 para daha ne yapar? 4 yapar.
Eksi 5'i aynen yazıyorum. Çıkarmayı toplamaya dönüştürüyorum. Peşinden geleni işaret değiştiriyorum. 9'dan 5 çıkarsa ne kalır? 4 kalır. Demek ki farklı olan D şıkkıymış arkadaşlar. Hepsi 4 çıktı. Yine bunu da yapalım. Eksi 3 işaret değiştirdim. Artı yaptım. Artı 1 yaptım. 3 borcumdan bir param giderse ne kalır? Eksi 2 kalır. Doğru cevabımız yani farklı olan D şıkkıdır diyoruz. Beşinci sorumuz mutlak değer A7, mutlak değer B 6, 4. Şimdi burada arkadaşlar mutlak değer konusu 6. sınıfta anlatılıyordu. Negatif veya pozitif sayının mutlak değeri daima pozitif çıkıyordu. İse diyor A eksi B işleminin sonucunun en küçük değeri kaçtır diyor. Şimdi A'nın değeri ne olabilir arkadaşlar? Eksi 7 ile artı 7 olabilir. B'nin değeri ne olabilir? Eksi 4 ile artı 4 olabilir. Şimdi öyle değerler vereceksiniz ki en küçük olacak. Mesela 7 ile 4'ü alsam 7'den 4'ü çıkarsam 3 yapar. Eksi 7 ile eksi 4 alırsam eksi 3 yapar. Mesela 3, eksi 3 daha küçük. Eksi 7 ile arkadaşlar artı 4'ü alırsanız daha daha küçük değer bulursunuz. Nasıl oluyor? Eksi 7'yi yazarım. Çıkarmayı toplamaya dönüştürürüm. Artı 4'ü işaret değiştiririm. Ne olur? Eksi 4 yapar. 7 borç 4 borç daha ne yapar arkadaşlar? Eksi 11 yapar. Burada mesela ne de yapabilir arkadaşlar? Artı 11 de yapabilir ama en küçük değeri eksi 11'dir diyoruz. Altıncı sorumuz iki basamaklı en küçük tam sayı A. Şimdi iki basamaklı en küçük tam sayı dediği zaman negatifleri de düşünürsem eğer arkadaşlar. Çünkü negatif sayılar da tam sayıdır. Eksi 99 en küçüğüdür arkadaşlar. İki basamaklı en büyük tam sayı B. Bu da nedir arkadaşlar? Artı 99'dur. Bakın artı eksi dememiş. Biz kendimiz karar veriyoruz. Rakamları farklı dememiş. Farklı derse 98 anlamamız gerekiyordu. A eksi B kaçtır demiş. Arkadaşlar A eksi 99 eksi artı 99 ne yapar? Bu çıkarmayı toplamaya dönüştürüyorum. Peşinden geleni işaret değiştiriyorum. Şurası 9 arkadaşlar. Evet. 99 borç 99 borç daha ne yapar? 100 olsa 100 100 daha 200 yapar. Birer çıkarırsak eksi 198 yapar. Ya da 99'u 2 ile çarpın. 2 kere 9 18, 2 kere 9 18 bir de elde 19 eksi 198 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı.
7. sorumuz aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu yanlış bulunmuştur? Hepsini tek tek yapalım arkadaşlar. Eksi 4'ü yazıyorum. Çıkarmayı toplamaya dönüştürüyorum. Peşinden geleni işaret değiştiriyorum. Burada 4 borç 4 para ne yapar? 0 yapar. A şıkkı doğru, yanlışı arıyoruz. Eksi 6'yı yazıyorum. Çıkarmayı toplamaya dönüştürüyorum. Eksi 20 yapıyorum. Şimdi 20 borç 6 borç daha eksi 26 yapar. Ama burada kaç bulmuş? Eksi 14 bulmuş. İstenilen cevap B şıkkı. Normal bir test çözüyorsanız arkadaşlar, yani zamanı aktif kullanmanız gerekiyor demektir. Onun için doğruyu buldum muydu geçiyorsunuz. Ama ben şu anda size konu anlatımı gibi yaptığım için diğer şıkları da inceliyorum. Artı 9'u yazdım. Çıkarmayı toplamaya dönüştürdüm. İkincisine işaret değiştirdim. Bazen öğrenciler diyor ki artı 9 yazmadınız, 9 yazdınız. İşaretsiz sayı nedir arkadaşlar? Pozitiftir. 9 paramdan 3'ü giderse 6 param kalır. C şıkkı da doğru. Sonuncusunda da 2 borç çıkarmayı toplamaya dönüştürdüm. Peşinden gelen işaret değiştirdim. 8 paramdan 2'si giderse 6 para kalır. D şıkkı da doğru yapılmıştır. Yanlışı sorduğu için yanlış olan cevap B şıkkıdır. Evet, 8. sorumuz aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu sıfırdır demiş. Bakalım. Eksi 4 yazıyorum. Çıkarmayı toplamaya dönüştürüyorum. İkincisine işaret değiştiriyorum. 4 borç 4 borç daha 8 borç yapar. A şıkkı değil. Burada artı 4'ü yazıyorum. Çıkarmayı toplamaya dönüştürüyorum. Peşinden gelen işaret değiştiriyorum. 4 para 4 para daha artı 8 para yapıyor. Bu da değil arkadaşlar. Şimdi artı 4'ü yazdım. Çıkarmayı toplamaya dönüştürdüm. İşaret değiştirdim. 4 borç 4 para ne yapar? 0 yapar. Doğru cevap C şıkkı. D'ye de bakalım. 4 borçtan 0'ı çıkarırsak yine 4 borç kalır. Yani hiçbir şey çıkartmamış gibi düşünün. Doğru cevabımız C şıkkıdır. 10. sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar sırayla gidelim. 10 borçtan 9'unu yatırırsam ne kalır? 1 borç kalır. 1 borca 5 borç daha eklersem ne olur? 6 borç yapar. 6 borca 14 borç daha eklersem ne yapar? 20 borç yapar. 20 borç 20 para, 20 borçta 20 paramı ödersem elimde 0 liram kalır. Sırayla giderek yaptık. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Artıları kendi arasında, eksileri kendi arasında toplarsınız arkadaşlar. O şekilde de olabilir. Mesela onu da yapalım. Şimdi 10 borç, 5 borç daha 15 borç, 14 borç daha 29 borç yapar. 20 para, 9 para daha 29 para yapar. 29 paramla 29 borcumu ödersem 0 kalır. Hangisini isterseniz.
10. sorumuz aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu en büyük negatif tam sayıdır? Şimdi bakalım arkadaşlar. En büyük negatif tam sayı nedir arkadaşlar? Eksi 1'dir. Bunu unutmayalım. Eksi 8 eksi artıya dönüştürdüm. Artı 9. 9 paramdan 8'i giderse artı 1 yapar. Biz neyi bulmaya çalışıyoruz? Eksi 1'i. 0 çıkarmayı toplamaya dönüştürdüm. İkincisini işaret değiştirdim. Bu da ne oldu? Artı 1 oldu. 7'yi yazıyorum. Eksi artıya dönüştürüyorum. Eksi 8 diyorum. 8 borçtan 7'si giderse 1 borç kalır. Bakın istenen cevap C şıkkı. Eksi 1'i yazdım. Artı artı 2 dedim arkadaşlar. 2'den 1 çıkarsa 1 kalır. Artı 1. En küçük pozitif tam sayı şunlar. Artı 1'ler. Şu da en büyük negatif tam sayı. 11. sorumuz yukarıdaki verilen çıkarma işlemlerine göre M, N, P işleminin yani toplamı kaçtır demiş arkadaşlar. Önce M, N ve P harflerini bulmam gerekiyor. Eksi 6'yı yazdım. Çıkarmayı toplamaya dönüştürdüm. İkincisine işaret değiştirdim. 8'den 6 giderse ne kalır? 2 kalır. Artı 2. M'nin değeri 2 arkadaşlar. Eksi 4'ü yazdım. Artı dedim. Eksi 4 dedim. İkincisini işaret değiştirdim. Ne oldu? Eksi 8 oldu. N'nin değeri eksi 8. Artı 6'yı yazdım. Çıkarmayı toplamaya dönüştürdüm. Peşinden gelen işaret değiştirdim. Şurası 6, 4 gibi yazdım. 6, 3 daha ne yaptı? 9 yaptı. Bu da nedir? Artı 9. Bunların toplamı 9'dan 8'i giderse 1 kalır. 2 ile toplarsam artı 3 yapar. Ya da 9, 2 daha 11, 8 giderse 8 borcu ödersem artı 3 yapar diyor. Doğru cevabım A şıkkı. Evet. 12. sorumuz rakamları farklı 3 basamaklı en küçük pozitif tam sayıdan rakamları farklı 2 basamaklı en büyük negatif tam sayı çıkarılırsa sonuç kaç olur demiş. Rakamları farklı 3 basamaklı en küçük pozitif sayı. Pozitif dediğine göre artı, en küçük dediğine göre 102 diyorum arkadaşlar. En küçük pozitif tam sayıdan rakamları farklı 2 basamaklı en büyük negatif tam sayı. En büyük negatif tam sayı nedir arkadaşlar? Eksi 10'dur. Yine ne demiş? Rakamları farklı demiş. 2 basamaklı en büyük negatif. Şimdi artı 102'den arkadaşlar Eksi 10'u çıkartacağız. Çıkartma yerine toplama yapıyorum. Eksi 10 yerine de artı 10 yapıyorum arkadaşlar. 102 10 daha ne yapar? 112 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. 13. Sorumuz arkadaşlar. Bir an son soru gibi düşündüm. Yukarıdaki işlemin çözümü basamakları verilmiştir. Buna göre kaçıncı basamakta ilk hata yapılmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar ne yapmış? Çıkarmayı toplamaya dönüştürmüş. Bakın artı yapmış. Artı 4 demiş. Burasını aynen yazmış. Burada bir hata yok. Daha sonra 6 ile 4'ü toplamak yerine ne yapmış arkadaşlar? Şurada 7 ile 4'ü toplamış. Eksi 3'e artı 6 demiş. Bu da doğrudur. Yani burada da hata yapılmamıştır. İsterse burada 6 ile 4'ü toplayıp sonra 7'yi de çıkarabilirdi. Ama sırayla gitmiş. Şimdi buradaki toplamayı tutmuş, burada çıkarmaya çevirmiş. Bizim amacımız çıkarmayı toplamaya çevirmek, toplamayı çıkartmaya çevirmek değil. Üçüncü adımda hata yapılmıştır. Kaçıncı adımda hata yapılmıştır diyor. İlk hata diyor. C şıkkında hata yapılmıştır. Zaten buradan sonrası da arkadaşlar hani bu çıkarma işlemi burasını eksi de toplamaya dönüştüreceği için bu sonuçta çıkmayacak. Evet, 14. sorumuz yukarıda verilen işlemlere göre yıldızla karenin toplamı kaçtır diyor. Tabii burada önce yıldızlı ve karenin değerini hesaplamamız gerekiyor arkadaşlar. Eksi 10'u yazıyorum. Çıkarmayı toplamaya dönüştürüyorum. İkincisine işaret değiştiriyorum. 10 borç 9 borç daha yıldızın değerinin eksi 19 olduğunu bulduk arkadaşlar. Karede de yine yazalım. Artı 5'i yazıyorum. Artı artı 5 diyorum. 5 5 daha ne yapar? 10 yapar. Şu eksi 19. Eksi 19 artı 10. 19 neyim var? Borcum var. 10 param var. 10'unu ödersem geriye ne kalır arkadaşlar? Eksi 9 yani A şıkkı Amasya kalır diyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. Amasya dedik arkadaşlar. Çünkü biz şu anda Amasya'dayız. Videolarımızda Amasya'dan çekiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan tam sayılarda çıkarma işlemi ile ilgili bir tane test çözdük. Kendi yazmış olduğum soruları çözmeye devam ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.